Now you're feeling in the rush. Don't you see that I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, you are getting everything. 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby.
Evet arkadaşlar, biz bayağı son kalanları da topladık. Arkadaşımın kardeşi geldi yardıma. Eşim iş yerinden çağrıldı. Şöyle bu odada tamam. Taşımacı da biraz geç gelecekmiş. Ona da sinir olduk. Sabahtan gelecekti. Şu anda saat 1'e geliyor. Hala gelmedi. Perdeleri falan söktük. Balkon boş böyle. Her yer her yerde. Sonra burayı böyle boşalttık. Yatak odası, dolapların içi falan dolu. Sonra çocuk odası da bu şekilde. En son işte süpüreceğim yerleri falan. Böyle taşıma gelecek. İnşallah bugün işim bitmez çünkü yerleşmek daha uzun sürüyor. Bugün izinliydim. Artık akşama kadar anca taşırlar. Akşam da pek bir şey yapamam. Neyse artık bakalım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ev taşıyacağız ama hala gelmedi taşımacı.
Bu da benim fazlalık kızımın eski bazası. Aslında hiçbir şeyi yok yani, sağlam. Baza altı açılması falan, derisi falan iyi yani. Şurada da yatağı var. Yatağı fazla yeni değil. Telleri falan çıkık. Bura benim boş odamdı. Hiç görmemiştiniz sanırım burayı. Boş oda fazladan odaydı. Bura 3+1'di. Yeni gideceğim ev 2+1 olduğu için çocukların bazası zaten var. Bunu Letgo'da satmayı düşünüyordum. Bayağı uyguna veriyorum ama çok soran oldu. Anlaşamadık. Orada evin deposu varmış. Deposuna koyacağım.
Burada çocuk odasıydı. Çocukların yatakları, çuvalları falan koydum. Daha hala taşımayı bekliyoruz. Çok geç kaldı. Çok pişman oldum o şirkete verdiğim için. Artık geldiklerinde başlayacağız. Daha orada yerleşecek. Çok işim var bugün.
Evet arkadaşlar, biz bütün beyaz eşyaları görmüş olduğunuz gibi tertemiz köpükle temizledik. Daha taşımacılar gelmedi. Saat 5'e geldi. Şimdi kayınvalidemgile gidiyoruz yemeğe. Yemeğe çağırdılar. Orada yemeği yedikten sonra inşallah taşımacılar gelecek. Sonra da devam edeceğiz bakalım.
Çınar. Ablasının kucağında. Sen kalktın mı? He? Uykun mu var senin, esniyor? Ne oldu sana? Ağladın mı sen?
Evet arkadaşlar, arkadaşım geldi. Üçüncü <laughs> arkadaşım geldi. Sağ olsunlar. Böyle bize yorgunuz diye moral pastası almış.
Evet.
Böyle şimdi. Gerçi önümüzde doğum günüm. Doğum günümü kutlamış olayım.
Evet, onun yerine Seher artık.
<laughs> De iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Seher abla.
Ay sağ ol ablacığım valla. Biz bayağı bir temizlik yaptık. Her yeri ışıl ışıl parlattık. Beyaz eşya, mobilya, ne varsa iç dış köpürterek bildiğin resmen yıkadık ya.
Ciddi misin?
Aynen, bezle de silmedik.
Nereye?
Bu şeyleri fırınların üstüne her şeyi böyle köpükledik. Şeyle.
İşte. Ha? 5 kişilik kes ya.
Şimdi tabak masrafımız çıkmasın. Bir tane tabağa böyle koyduk. Şunları falan da balkonda yıkadık. Ne balkonu ya? <laughs> Banyoda yıkadık.
Doğum günün ne zaman abla?
20 Temmuz. Böyle bunları temizledik.
Ayın 17'si. Biliyor musun abla?
Bayağı detay. Taşıma geldi. Birazdan taşıyacaklar.
Orhan abi mi var?
Şu
Böyle çamaşır makinesini falan sarmışlar. Bulaşık makinesini de sarmışlar. Evet, akşam oldu, hava karardı. Biz hala taşınmaya devam ediyoruz. Gerçi onlar asansör kurdu. Her şeyi onlar yapıyor ama gene biz de işte buraları falan süpüreceğim. Temiz bırakalım. Ya şunun da aynasını sökeceğiz. Şu şifonyer denen çekmeceler çok bozuk. Hep böyle kapanmıyor. Onu çöpe atacağız. Evet, son günümüz burada. Yarın diğer evde olacağız inşallah.
Arkadaşlar biz yeni geldik. Yeni eve geldik.
Şuralar dolap falan.
Aynen, çok iyi ya.
Çok beğendim gerçekten.
Geniş bir de, çok geniş. Altı da geniş.
Baksana her şey yapabilirsin.
Şuraya bir açsana.
Bayağı iyi gerçekten.
İşte bakalım, asansör kuruluyor şimdi. Birazdan yerle bir <laughs> olacak her yer.
Abla bu aynaymış ya. <laughs> Dolap diye hastalanıyorum ben buna.
Bu var ya şehir şehir geziyor.
Buraya mı alayım?
Aha, şöyle çevirirsen.
Buraya koyamayız şimdilik de.
Ha.
Önümüz kapalı.
Ne yapalım?
Ama şöyle koyuyorum da.
Tamam. Yerimiz de yeni sulandı. Gariban soframız.
Direkt galiba.
Vallahi bir de çiğ köfte falan gönderiyorlar ya, çok iyi oluyor.
Sen çatal var mı bizim burada? Olması lazım.
Nasıl oldu hayatım? O çatal koymuştur içine.
Vallahi koymamış.
Evdeler diye koymamış mı?
Koymamış.
We will fly above the sky. We are heroes tonight.